Yabani yeni bölüm neden yok? Yabani dizimiz final yapmasın, bir sezon daha devam etsin diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. RTÜK dört diziye birden iki kez yayın durdurma ve yüzde üç para cezası vermişti. Birsen Altuntaş'ın haberine göre yasaklar kanallara iletilmeye başladı. Now T V'ye yapılan bildirinin ardından karar verildi. Yabani dizisine kesilen ceza bu hafta uygulanacak. Dizilerin yeni bölümleri kaldırılmaya başladı. RTÜK şiddet içeren sahneler ve milli manevi değerlere aykırılık gerekçesiyle bazı dizilere ceza vermişti. Yabani, Arka Sokaklar, Sahipsizler ve Deha dizilerinin cezalarının ne zaman uygulanacağı merak konusuydu. İlk haber Now T V'den geldi. Birsen Altuntaş'ın haberine göre Yabani dizisi için kararın kanala ulaştığı ve bu nedenle dizinin planlanan yayın akışında değişiklikler yapıldığı bildirildi. Bu hafta ve önümüzdeki hafta yeni bölümleri yayınlanmayacak olan dizinin yayın saatinde RTÜK tarafından önerilen belgeseller yer alacak. Aralık ayı sonunda elli birinci bölümüyle final yapması planlanan Yabani, bu cezalar nedeniyle final tarihini de ertelemek zorunda kalabilir. Yılbaşı sonrası reklam arasının uzunluğuna göre dizinin ekranlara veda edeceği tarihin yeniden belirleneceği açıklandı. Öte yandan ceza alan diğer diziler, Arka Sokaklar, Sahipsizler ve Deha için henüz ilgili kanallara tebliğ yapılmadığı biliniyor. Yakın zamanda benzer şekilde bu dizilerin de yasakları uygulanmaya başlayabilir. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videomuzu beğenebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.